Kayseri'nin Talas ilçesinde uçurumdan düşmek üzere olan otomobil kayaya takılarak askıda kaldı.
Altı. O T B yedi caddeden geçirdim.
Edinilen bilgiye göre ilçeye bağlı Tavlusun mahallesinde boş bir arazide meydana gelen olayda O G idaresindeki otuz sekiz A D Y sıfır sıfır beş plakalı otomobil geri geri geldiği sırada uçurumdan aşağıya kaymaya başladı. Uçurumda bulunan kayaya takılan otomobil son anda uçurumdan düşmekten kurtuldu. İhbar üzerine bölgeye polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Polis ekipleri çevrede güvenlik önlemi alarak inceleme yaptı. Olayda yaralanan olmazken uçurumda askıda kalan otomobil çekici yardımıyla düz bir alana çekilerek kaldırıldı.